Herkese merhabalar arkadaşlar. Sosyallig'de dokuzuncu haftanın kadro kurulumu videosuyla karşınızdayız. Bizi göreceğiniz gibi çok zorlu bir fikstür bekliyor açıkçası. Birbirinden zor ama izlemesi çok zevkli karşılaşmalarla haftaya başlayacağız. Umarım hem izlemesi güzel olur hem yüksek puanlarla tamamlayacağımız bir hafta olur diyorum. Ve ilk maçıma geçmeden önce şunu belirteyim. üç beş iki şeklinde çıkacağım. Savunmanın problemli olacağını düşünüyorum bu hafta için. Ekstra maçlar ve zorlayıcı e, fikstür var. E, golcüler açısından da savunmaların yine önlemler alma ihtimaline karşılık ben biraz orta saha ağırlıklı kadro kurmayı tercih ediyorum. beş oyuncu, yedekte altı orta saha oyuncusunu denemek istiyorum açıkçası. Bu hafta için diyeceklerim bu kadar arkadaşlar. Hemen geçelim. Başakşehir Beşiktaş karşılaşması. Emre Belözoğlu ile anlaşıp Aykut Kocaman'la yolları ayıran Başakşehir, Sergen Yalçın'lı Beşiktaş karşısında. Ben karşılaşmanın açıkçası Başakşehir'in e, puan ya da puanlar alacağı bir karşılaşma olacağını düşünüyorum. E, Neden diyecek olursanız Aykut Kocaman ve ekibinin takım üzerindeki olumsuz etkisi Emre Belözoğlu ile birlikte birazcık e, geçtiğini düşünüyorum açıkçası. Beşiktaş'ın ise e, sakatlıklardan yeni dönen oyuncuların ne vereceğini net bir şekilde bilemediğimiz için ben Başakşehir'e yüzde elli bir, Beşiktaş'a yüzde kırk dokuz diyorum. elli bir kırk dokuzu bugün sürekli söyleyeceğim çünkü fikstür çok zor. Ben yine net bir şekilde açıkçası şu an için bilmediğim için ve kaptan olduğu için bence gemiyi kurtarmaya çalışacaktır. Edin Visca bu hafta tercih edilmeli bence. Kişisel düşüncem bu şekilde arkadaşlar. Devam edelim haftanın ikinci maçı ve sondan iki takımın karşılaşması. Ekstra Karadeniz derbisi de diyebiliriz bu karşılaşmaya. Giresunspor son haftalarda bir çıkış içerisindeydi. Oynadığı oyunun karşılığını puan ve puanlarla almaya başladı. Rakibi Çaykur Rizespor ise Galatasaray karşısında bir sıfırdan iki bire dönüp maçı üç iki kaybetti. Hakem e, tartışmaları var. E, ne şekilde hani e, düşünüyorsunuz bilmiyorum. Ancak e, ben hakem olayına bu maç e, yani bu videoda girmek istemiyorum. E, oyunumuzu konuşalım. Ben Rizespor'dan e, Giresunspor'u bu hafta öneriyorum açıkçası. Ancak elli bir kırk dokuz arkadaşlar, net bir şekilde önermiyorum. Savunma iki takımdan da asla asla önermiyorum. Niye diyecek olursanız bir bir, iki iki hani o tarz skorlar olabilecek bir karşılaşma. Ee, bu maçta arkadaşlar kişisel düşüncem ve tavsiyem şu. Ee, Rize'ye üstte görüyorsanız Pohjanpalo'yu, Giresun önünde görüyorsanız da Diabate'yi kadronuzda bulundurun. Ben Giresun önünde görüyorum. Bu yüzden Diabate'yi kadroma dahil ediyorum arkadaşlar.
Hem takımın penaltıcısı hem de son maç penaltı, e, forvet bölgesinde oynadı. Dukara'nın dönüp dönmeyeceği net henüz belli değil açıkçası. Devam edelim. Sivasspor, Antalyaspor. Açıkçası bu fix, bu haftaya gelmeden önce, hani geçen hafta maçları oynanırken Sivasspor'dan dört oyuncu almayı kafama koymuştum bu karşılaşma için. Hatta Ersun Yanal'ın bu karşılaşma sonrasında gideceğini düşünüyordum. Ancak önce gitti. Hesap karıştı. Çarşı pazar karıştı arkadaşlar. Bu yüzden e, net bir öneri değil. Yine elli bir ile Sivas hala önde. Ama Antalyaspor'da Nuri Şahin'e ne vereceğini bu maç daha iyi gözlemleme şansımız olacak arkadaşlar. Ben e, ilk olarak Sivas'tan hem Gradel'e göre biraz daha ucuz olması hem de penaltıcı olması sebebiyle Pedro Henrique'yi bu hafta kadroma dahil ediyorum. Skor katkısı da yapacağını düşünüyorum açıkçası. Diğeri de golcü stoper, ligin gol kralları e, listesinde üst sıralarda kendine yer bulan Goutas. Yani Goutas çoğu kişi her hafta alır. En azından altı yedi hafta bu bence devam eder. Sivasspor için de önemli bir oyuncu. yüzde elli bile ben Sivas'ı önde görüyorum ama Antalya kesin yenilir diyemiyorum arkadaşlar. Adanademirspor Yeni Malatyaspor karşılaşması yine elli bir kırk dokuz ve Adanademirspor tarafındayım. Ancak e, Yeni Malatyaspor Şumudica ile e, anlaştı. Ne oynayacağı belli olmayan bir takım ve hoca. Rakibine baktığımız zaman e, son haftalarda yükselen bir ivme var ve iyi bir oyun var. Hani ben Adana Demirspor'un Adana'da kolay kolay yenileceğini düşünmüyorum ve net bir şekilde gol atacağını düşünüyorum. İki gol bile atsa Balotelli'nin o gollerde payının olma ihtimali çok yüksek arkadaşlar. Bu yüzden ben Mario Balotelli'yi kadroma dahil ediyorum sadece bu karşılaşma için. Devam edelim. E, haftanın beşinci karşılaşması Kasımpaşa Göztepe. Yine elli bir kırk dokuz ve Kasımpaşa tarafındayım açıkçası. E, bu yüzden şunu söylüyorum. Hmm, Umut Bozok arkadaşlar bu hafta net bir şekilde yazılmalı. üç sebeple bunu açıklayacağım. bir. beş milyonluk ucuz bütçesi. iki. Takımın penaltıcısı olması. üç. Takımın forvet oyuncusu olması. Birbirinden geniş e, yelpazeli e, seçeneklerle size sunuyorum. Ben Umut'un oynatılması taraftarıyım açıkçası. Jorgensen'den önce geliyor benim gözümde. İnşallah milli takıma da kazandırılabilir diye düşünüyorum. Ama dediğim gibi savunma açıkçası Kasımpaşa'dan hani yazmanızı önermiyorum diyebilirim arkadaşlar. Çünkü problemli bir durum. Kasımpaşa, Göztepe, Göztepe'nin hocasının koltuğu sallanıyor. Bence Kasımpaşa'nın da hocasına bir iki üç hafta sonra sallanmaya başlayacak.
elli bir ile ben Kasımpaşa tarafındayım ama maç beraberlik kokuyor gibi düşünüyorum. Devam edelim. Altay Karagümrük karşılaşması. Ben e, yine elli bir kırk dokuz. Biraz bu hafta e, ev takımlarının galibiyetleriyle veya yenilmemeleriyle sonuçlanmasını beklediğim hafta. E, ben Altay'ın Karagümrük karşısında yani biraz daha kapalı bir maç bekliyorum. İki tarafında biraz savunma önlemi alacağı bir karşılaşma bekliyorum. Bu yüzden Lis'i kadroma yazıyorum. Hem biraz daha düşük bütçeli hem de e, Altay'dan bir savunma oyuncusu yazmak istiyorum. Bu maçtan e, Cebrail'le yazabilirsiniz arkadaşlar ve Karamoka e, Bamba'yı da yine kadronuzda dahil edebilirsiniz. Karagümrük açıkçası yani e, deplasmanda biraz kötü oynadığı için Altay'a bu yüzden biraz daha güvenim var. Altay evinde güçlü bir takım olduğunu düşünüyorum açıkçası. Galatasaray Konyaspor karşılaşması, ben Galatasaray'ın e, bu maçı rahat bir şekilde kazanacağını düşünüyorum. Konyaspor'un ise ilk mağlubiyetini bu karşılaşmayla alacağını düşünüyorum açıkçası. E, ancak Galatasaray'ın kadrosunun net bir şekilde on birini çizemeyeceğim için, bilmediğim için iki oyuncu almak istiyorum. Biri savunmanın en ucuz oyuncusu Nelson. Nelson'u kadroma dahil ediyorum hemen. Diğeri de orta sahada, milli takımda da ilk golünü attı. Bu hafta yine oynayacağını düşünüyorum. Geçen hafta oynamadı ama bu hafta ilk on bir başlayacağını düşünüyorum. Ve Kerem'i kadroma dahil ediyorum arkadaşlar. Bakalım başarılı olabilecek mi? Hani Galatasaray'ın yani savunmasına net güvenmediğim için birden fazla adam hani yine de önermiyorum. Trabzonspor Fenerbahçe karşılaşması. Trabzonspor'da Hamsik cezalı. Fenerbahçe e, değişen kadrolarıyla birlikte e, sonuç olarak lider. İyi bir oyun olsun olmasın bunlar tartışılır. Ama liderliği tartışılmaz arkadaşlar. Bu maçla birlikte aslında liderliğin biraz daha netleşeceği, belki de değişeceği bir karşılaşma olacak. Ben elli bir ile yine Trabzonspor'u önde görüyorum. Ve kadroma Bakasetas'ı dahil ediyorum arkadaşlar. Hem takımın penaltıcısı, hem takımın korner, kornercisi, hem de takımın hani her şeyi bence ya. Bu yüzden kadroma dahil ediyorum. Devam edelim. Alanyaspor Kayserispor karşılaşması. Haftanın yine zorlu karşılaşmalarından birisi ama kısır bir karşılaşma bekliyorum. Alanyaspor'un da biraz kapanacağını, Kayserispor'un da kapalı bir oyun sergileyeceğini düşünüyorum ve e, yani sıfır sıfır dahi olabilecek bir karşılaşma ama Alanya'nın kolay kolay gol yiyeceğini düşünmüyorum. Bu karşılaşma için önereceğim iki oyuncu var. Son haftaların formda ismi Fatih.
Aksoy ve kaleci ucuz olduğu için açıkçası almak istiyorum. Gol yeme ihtimali de hani biraz daha düşük. Serkan'ı da kadroma dahil ediyorum arkadaşlar. Geriye kaldı üç oyuncu ve Hatayspor Gaziantep Futbol Kulübü karşılaşması. Ben Hatayspor'un bu karşılaşmayı gol yemeden kazanma ihtimalini yüksek görüyorum. Ama yine de olur da gol yerse diye tek bir oyuncu alıyorum. Bu riske sokmuyorum kimseyi de kendimi de. Kamil Ahmet Çörekçi'yi savunmaya kadroma dahil ediyorum. Bu bütçeye göre Burak Öksüz veya Adekugbe de olabilir arkadaşlar. Benim şu anki bütçem Kamil Ahmet'e yetiyor. Belki yarın veya cuma günü Adekugbe'yi de çevirebilirim. Ve orta sahada Sabah tercihinde de bulunmak istiyorum. Bu sezonun en formda oyuncularından birisi. Diğer önereceğim oyuncu da Mame Diouf ve takımımın kaptanı Mame Diouf olacak arkadaşlar. Kadrom bu şekilde. Başka kimleri yazabilirsiniz derseniz ben Adana Demirspor'dan açıkçası Vargas yazmanızı e, önerebilirim. E, hani Adana Demirspor oynamasaydı eğer Yeni Malatya ile ben kadroma dahil ederdim. E, Vargas'ın son haftalarına bakacak olursanız inanılmaz şeyler yapmış. Son hafta bir gol, ondan önce bir gol bir asist, ondan önce yine bir gol bir asist ve ondan önce de bir gol atmış. Hani muazzam şeyler yapmış. Bence alınabilir arkadaşlar. Diğeri de Yeni Malatya'yı ben destekliyorum diyen arkadaşlar varsa bence Münir hamlesi olabilir. Çok beğeniyorum. Yeni Malatyaspor için çok önemli bir oyuncu. Rize'den Pohjanpalo'yu yine söylemiştim. Yine yazabilirsiniz o ismi de. Ee, Sivas'tan Uğur Çiftçi olabilir. Galatasaray'dan e, Sacha Boey olabilir arkadaşlar. Haftanın hissinize göre söylüyorum bunu da. Yani diyeceklerim bu kadar. Ve Alanya'dan da açıkçası bir orta saha yazılabilir. Ben biraz Efecan'dan e, bir elektrik alıyorum. Geniş kadrolarımda da dahil edeceğim. Siz de hissediyorsanız yazabilirsiniz. Kadro kurulumu videosu şu şek- bu şekilde tamamladık arkadaşlar. Herkese başarılar diliyorum. Umarım e, yüksek puanlar alırsınız. Umarım ilk yüzü görürsünüz arkadaşlar. Herkese iyi günler, sağlıklı günler diliyorum.